Evet arkadaşlar, bugün günlerden Galatasaray. Bugün yine mekan farklı. Galatasaray Fenerbahçe maçında da başka başka arkadaşların evindeydim.
Mekan çok uzak.
Bugün de Antalya Serek'te Sırrı arkadaşım yanına geldim.
Ozan Ergün.
Adil'im de var. Üçümüz şu an Galatasaraylı olarak maçı izliyoruz.
Merhabalar.
İlk de bir aksaklık oldu ama giriş yapamamıştık. Aha el değmiş bu arada. Biz daha görmeden.
Harbiden bu.
Sigara mı?
İşte maçın başındaki
Ha.
Bakalım ne olur maç?
pozisyon devam ediyor.
Sırrıcığım sen ev sahibi olarak ilk senden istiyorum. Nedir tahminin, ne olur maç?
Bence iki bir diyorum ben. Skor iki bir.
iki bir kazanırız diyorsun.
Aynen.
Laviace,
Adil'im sen ne diyorsun?
Ben de sana sana dün daha
Ne olur?
Jose'den pas,
konuştuk. üç bir skor dedim.
üç bir değil mi?
Ben
Ya ben de onu demiştim ama ben izlediğimiz esnada ben skor vermeyi sevmiyorum.
Muya geri gidiyor arkadaşlarına. Muya ceza sahasına Van Drongelen.
Lemina ya, Lemina ya.
üç bir ya, üç bir skor ya. Bugün Lemina oynuyor ya. Aynen.
Hasan'ım hoş geldin.
Evet, e, Baba Kartal'ın e,
E, Hasan geldi.
Baba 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 Kartal'ın veliahtı
<laughs> Kartal.
<laughs> veliahtı geldi.
geldi.
Hasan geldi, gol olacaktı lan.
İyi, ne yapıyorsun ya?
Aha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz lan?
Hasan'ım hoş geldin. Ne yaptın?
İyi ama.
Oraya
İyi,
Nasıl gidiyor?
sığarsınız ya.
iyi sen ne yapıyorsun?
Şöyle sıkışsanız oraya öyle.
İyi ya. Evet arkadaşlar, bir Beşiktaşlı biri geldi.
Kanka ne yapıyorsun? Kama, ka kamera açık mı?
Eksik eksik vardı. Gel gel.
Vay amına koyayım.
<laughs> Formamı giyseydim keşke.
<laughs> Olsun olsun. Yet.
Bak sigara söyledim ya geldi.
Olması önemli ya, form önemli değil.
Saçlar niye kestin lan?
Sorma ya.
Kestirdim ya.
Hasan kardeşim, Cömert kardeşim sigara uzatır mısın?
Oğlum bak.
Sigara içiyor mu?
Ayda.
Yedik abi.
Gol gol.
Yedik.
Samsun mu attı?
Yedik. Dakika sekiz yedik.
E, üç birin biri geldi ya, tamam. Bir şey yok.
Offside, offside bir şey yok mu?
Oğlum ne oldu ben anlamadım ya.
Hasan niye?
Ya Hasan bir geldi gol yedik ya. Ha.
Evet, ayarlı kardeşim.
O zaman Baba Kartal'a
Offside, offside bir şey yok mu ya?
Gitse mi ya acaba?
Yani her gol offside, gol yedik offside.
Birden iki ya.
Yok ya, kaldırmadı. Offside yok.
Attığınız gol yediğiniz offside olsun ha.
Offside yok yok.
Az.
Abi bek yok işte.
Dur bakayım bir.
Şu an yok.
Offside.
Offside bu arada ya.
Offside lan.
Offside.
Offside offside.
Olabilir, evet olabilir.
Offside offside. Güzel atmış ama.
Evet, evet.
Harbiden iyi bitirmiş harbiden.
Güzel bitirmiş yani. Güzel bitirmiş.
Kim o çocuk ya?
Bu Samsun'un en iyi formda oyuncusu şu an ya Olse. Savunma ne yapıyor bizim ya amına koyayım?
Me me me
Savunma izliyor ya.
Üçlü savunmam var gene.
Messi gibi.
Yok ya.
dört dört ya herhalde. Yani dört dört.
Ben sadece bak Salah yani bekte oynamaya alışkın değil ya kanka.
Aa,
Aynen.
Dedim hani offside o mu bozdu hani?
seviniyorlar.
Yok o da bozmamış.
Sev seviniyorlar ama offside ya.
Ama aynen.
Omuz önde.
Ha direkt direkt offside. Direkt offside.
Offside, offside, direkt offside.
Bravo hocam. Bravo. Bravo hocam. Bravo. Ha Hasan'ım geldin, sana sormadık. Ne olur maç içinden ne geçiyor? Bir Beşiktaşlı olarak.
Kanka.
Baba Kartal'a buradan selam göndermek ister misin?
Barış Alay kullanacak. Sara kendini gösterdi.
Baba Kartal kim lan?
Lemina da yaklaştı şimdi.
E, babam işte.
Baban mı?
Evet o
Torreira geliyor.
Beşiktaş.
Onun tercihi.
Beşiktaşlı ya. Bak hemen Kartal
<laughs>
Abdülkerim oldu.
işareti. <laughs> Ne olur maç?
Abdülkerim.
Objektif.
Ya
En solda
Aynen.
objekt
Barış Alper var.
İçinden ne geçiyor yani?
kanka ilk on dakika izlemediğim için bir şey diyemeyeceğim ama
Abdülkerim kendi gitti.
Emin ol biz de ilk yedi dakika izlemedik.
Barış Alper ceza sahasına gönderdi Okan.
Okan bizde.
ya ben Samsun'un yine gol bulacağını düşünüyorum da
Okan Kocuk.
Zaten buldu offside.
maç maç ya e, berabere bitecek ya da Galatasaray alır ya.
İşte az önce Torreira ve Osi arasındaki yaşananlar.
Yani şurada kritik virajda hata yapacağını zannetmiyorum yani.
Barış Alper topu kazandı.
Evet.
Aa.
Baba Kartal'a tekrar selamlar. Beşiktaş en büyük.
Baba selamlar baba.
Fernando Muslera.
Baba.
Gönderdi kafa vuruşu Şatka.
Ne oldu? Osman çık kafaya.
Osimhen orada.
Aha.
Osimhen, Victor Osimhen.
O siktir be.
Savunmadan döndü.
Girme oradan offside be.
Yine Osimhen
Vur be.
Vur.
kaldı. Osimhen orta savunma.
Gol.
At lan.
Dönen top şut.
Gol be!
Gol! Yunus Akgün!
Gol be! Gol be!
Yunus Akgün!
Yeah!
Böyle koyarlar.
Yes!
Yunus!
Oğlum ne güzel attı lan.
Ya o bana amına koyayım be.
Yine vurdu. O Osimhen bak.
O kadar da alıyorsun sigarayı ya.
Osimhen. İşte Hasan oğlu geldi Hasan. Alnından öpüyorum alnından.
Ben geldim bir buçuk üstü oldu amına koyayım.
Alnından öpüyorum. Yunus Akgün.
Aferin be Yunus. Aferin oğlum.
Yardı yardı.
Bakayım de da bakayım ne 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 şarkı?
Sert vuruyor.
Offside, offside.
Var mı offside?
Galatasaray öne geçiyor.
Yok. Burada bir şey yok.
Kanka şeyde o geldin gol oldu ya.
İtirazlar var.
Şurada offside yok değil mi?
Aa, ben
Aynen.
Döndü yok.
Maçın hakemi Ozan Ergün'e
Şurada şurada. Ha yok iyi güzel.
Burada da yok.
işte yaşananlar da
Barış indirdi.
Gol ya gol kanka gol.
ekrana yansıyor.
Vuruyor.
Osimhen orta savunma Yunus Emre'den sekti.
Döndü. Yunus Akgün.
Kardeş be.
Elin yaptığı işlerden biri.
Ya.
Tak Ümit abi Galatasaray Saraylı.
beş sene.
Ne haber abi?
Vuruşlarından birini yaptı.
Yeğenim ne haber? beş beş sene önceki sen gibi vurmuş ya.
İyi hoş geldin gel. <laughs> Ümit bak.
İyi atmış ama.
Ay vurmuş ama.
Abi Ümit abi böyle vuruyor halı sahada ya önüne düştü be.
Arana gönderiyor.
Sıfır verdim şu maça ilk yarı ya. Tüh.
Lan sıfır verir mi lan? üç bir skor verdik hep.
Yunus Akgün.
Samsun attı da offside ha.
Offside, omuz offside.
Ama erken daha. Samsun erken attı bir daha.
Ama erken ha.
Daha erken ya.
Ya şu an bir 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 olsa var ya şu an fışkırtır
Sırrı kardeşimden soğuk çay. Bravo oğlum.
İşte bu işte bu.
<laughs> İşte bu.
Şu anda santraforumuz değil.
Golden sonra alıp gelmesi peki?
Ne oğlum neye bakıyorsunuz?
Çok manidar amına koyayım.
Vara mı bakıyorlar?
Ya yok bir şey yok bir şey yok.
Ne var ama?
Başladı başladı.
Şeyde lan, e, Friki ilk attığında kafaya çıkan offside olabilir, ona bakıyorlar.
Bu sezon yedinci golünü attı.
Ne etken oraya?
Lemina be.
Helal oğlum be.
Mario Lemina.
Bırakmadı önce topun sahibi.
Bayılıyorum bu adama ya.
Şimdi Torreira.
Şu adamın İngiltere Premier Lig'de tackle yüzdesi Liverpool'un orta sahası Gravenberch'ten daha fazla olması çok iyi değil mi? Valla.
<laughs> Biliyorum kanka.
Ha ciddiyim oğlum. Abi bak çoğu orta sahadan kanka. Tackle başarıları çok
Premier, Premier Lig deyince bir...
Torreira.
birinci sırada Mario Lemina.
Mario Lemina.
Allah Allah.
Top kapma kanka, top kapma.
Wol, Wol, evet evet Wolverhampton'da.
Abdülkerim.
Çeviri, çeviri yapalım.
Top kapma.
O top kapma tackle. Onu da bilirler ama o kadar değil ya.
Barış Alper girdi.
Koydu vücudu.
Yarısını girdim yanına geldim ama.
Dokundu Torreira'ya.
Oo!
Aa penaltı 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 penaltı.
Hoca! Lan hoca!
Net penaltı kanka penaltı bu.
Ya karşı yok ya.
Penaltı böyle üstüne yatırmış.
Hayır pe penaltı bu ya.
Daha on beş dakika ya.
Penaltı penaltı.
Müdahale varsa penaltı.
Penaltı penaltı. Penaltı var.
Bak kanka adam önüne geçti.
Penaltı penaltı öyle bir şey yok.
Yok lan ben bir şey hap attım.
Yatırdı ya adam yatırdı.
Yeni hap Ya şimdi yine gol yiyeceğiz.
Karşısında. Emre Kılınç.
Gol iptal, Galatasaray penaltı falan <laughs> olacak.
Emre'den Levent'e.
Oyun.
Yok abi öyle şey mi var? Penaltı amına koyayım ya.
Oyun durduktan sonra bakacak oğlum.
Emcan.
Evet oyun durduktan sonra.
Levent'e.
Oyun durmuyor kanka.
Bazen ama çok netse
Kapıya yapan
At hacı ya at.
şey yapıyor kanka.
Antoine Şalay.
Oyun, oyun içindeyken şey yapıyor mesela.
Şimdi bakacak. Yani netse durdurur kanka.
O oyun içinde durduruyor,
Durun dedi.
Kanka alacaktı önüne alacaktı Torreira ya.
dinleyeceğim diyor.
Ozan Ergün hemen başlatma dedi.
Bak önüne alacaktı. Kanka penaltı bu ya.
Oğlum direkt hem bak şu hem şu bir de ay ayaktan.
Net penaltı ya. Ayakta var.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Aa devam ettirdi.
Vay amına koyayım lan.
Şalay yerden.
O zaman sana şunu soracağım kanka.
Pozisyonu görmedik.
Aynısını Davinson e, Samsun'da birinin içeride yapsa penaltı der miydin demez miydin?
Kurtardı oradan. Bıraktı aradan Sara'ya. Sara. Üç oyuncu çevresinde Sara.
Kanka gene penaltı demezdim. Pozisyonu görmedim ki ben.
Yerde kaldı Sara.
Final Lemina'dan Osimhen'e
Geçti ya.
Aa.
sekti.
Tamam iyi.
İyi oğlum.
Çok iyi.
Barış Alper.
Aha aldı lan.
Osimhen ceza sahasında.
Gol gol.
Gol.
Victor Osimhen. Osimhen
Ah be oğlum
Al siktir be!
Be.
Oy çok güzel gol atacaktı ya.
şuna tam vur be, tam vur ya.
Ama güzel gol atacaktı ya.
Şuna tam vur ya.
Kanka poz, pozisyona offside.
Offside'miş ya.
Pozisyona bakalım bir daha da.
İşte Osimhen.
Bu değil ya.
Oğlum önüne alsa çok iyi atmış lan
Burada
Bu offside bu.
topu.
Barış Alper.
Offside ya.
Son. Bu da diğer kalenin arkasında.
Direkt koşu yapıyor. Görmüyor ki dört numarayı görmüyor Torreira.
Kanka penaltı, kanka penaltı bu ya.
Ve
Kanka penaltı bu ya.
Kanka dört numarayı görmüyor bile ya.
Görmüyor ki oraya nasıl taksın ayağını.
Orada gelen bu açı ekranlara geldi.
Penaltı bu ya.
Sırf var ya to sırf Torreira diye kanka.
Ya oha amına koyayım ya.
Sırf Torreira diye.
Bir şey diyeceğim o zaman.
Başka biri olsa.
üç bir Fener'i yıktık ya, beraber dedik.
Mücadelesini sürdürdü. Top Galatasaray'da
Abdülkerim'in
Çek onu, çek onu pozisyonu.
kaldı.
Abdülkerim'in şey yaptığı, e, Fred'e attığı, hani görmüyor da ayağı değiyor da penaltı
Lucas Torreira.
Ayağı değiyor üç üç birlik maçta aynen.
verildi ya.
Penaltı mı?
Penaltı verdi direkt.
Penaltı üç bir oldu ya.
Alper sürekli savunma arkasına bir koşu deniyor.
Şey mi lan? O tam korner çizgisinde kendini yere atıyor pozisyon mu?
Ha ha orada. Orada.
Çizgiyi çık çıkartırken hani topu çeviriyor.
Tamam.
Şalay.
Abdülkerim
Aynısı o zaman.
O çok saçma penaltı ya.
Abdülkerim bu tarafa bakıyor, ayağa takılmış.
Davinson.
O çok o çok saçma penaltı ya.
Kanka ona veriyorsan buna da vereceksin ya.
Ona falan vermezsin.
Kanka ona penaltı veriyorsan bu yüzde yüz o zaman.
Murat Şalay.
Aferin bu işte.
Torreira.
Abdü, ama bunu yap ya.
Abdülkerim. Orta ceza sahası Yunus Emre.
Ah.
Bir kafada.
Vurdun.
Aha gol.
Atak sürdü. Kaleye doğru. Osimhen.
Ne oldu?
Bayrak havada.
Bir şey yok abi, niye bir şey yok, tamam devam et.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Offside.
Offside.
Offside, offside. Forlan ne topçuydu be.
Ya Atletico Madrid'de.
Harbiden lan sağ sol ya.
iki, iki, iki bin on Uruguay maçı.
Oğlum bir ara ben kanka bir ara şey vardı kanka, haber çıkmıştı.
Uruguay, Uruguay ya, Uruguay'mış.
N T V Spor vardı o zaman. Altta son dakika geçti.
Davinson.
Reyes abi rahmetli oldu. Reyes, Ujfalusi, e, Forlan'la anlaşmaya vardı diye.
Sara hemen kanada geldi yardıma.
Alt yazı geçti. Onun fotoğrafı, ha, onun fotoğrafı bile
Galatasaray
Yunus'tan Davinson
var amına koyayım.
Ufoloji geldi zaten.
Sanchez.
N T V Spor'da son dakika geçtiğinde.
o üçün arasında Ujfalusi'yi mi aldınız?
Sadece Ujfalusi geldi ama iyi ki de o geldi amına koyayım.
<laughs> Tabii canım, Ufoloji çok iyiydi ya hakikaten.
Stopere şey, şey kattı. Tecrübe kattı. Semih Kaya'yla falan. Koyayım be.
Lemina bıraktı Lemina.
Vur oğlum be. Çek.
Yunus yerden orta.
Of!
Gol
Aa!
Aa, dokunamadı ya.
savunma girdi araya.
Aferin be Yunus be! Lan oğlum çok iyi attı ya.
Lemina dokunamadı ya.
Holse sakatlık var bu arada ceza sahası içinde.
Üstüne içeri koşarken birini sakatladı.
Oğlum.
Bak, iyi top, iyi top.
Ceza sahasına gönderdi Osimhen.
Ya elleme bir konuşun ya.
Amına koyayım olsun.
Aldı lan
Bir
Kapatmak istedi
aldı.
şey yok bak faul verecek.
Holse. Yerde kaldı.
Ha senin ananı sikeyim senin ya.
Verdiği faulü gördün mü? Verdiği faulü gördün mü? Amına kodum.
Serbest vuruş.
Amına.
Verdiği faule bak ya.
Osimhen ekranlardaydı.
Abi sonra e, topun oyunda kalma süresi niye böyle düşük diyoruz?
Eren hata başlattıktan sonra müthiş bir depar attı.
Bu ne ya? Bu faul mü ya?
Şey yok.
Çıldıracağım ya.
Ortaya da yaptı ancak sonuç çıkmadı.
Vallahi çıldıracağım. Çıldıracağım ya.
Kanka size özgü değil, emin ol her maç böyle ya.
İlk yarıda son bölüme doğru
Evet ben buna katılıyorum ama ya.
Ben
ilerliyoruz.
Her maç
yabancı hakem taraftarıyım ama
Her, her maç, her maç böyle.
kanka topun oyunda.
ben her zaman diyorum. Ben harbi, harbi her zaman diyorum.
Dakikalık bölüm normal sürede Samsun'da Galatasaray bir sıfır üstün.
Ben yabancı hakem taraftarıyım. Sikerim bana amına koyayım.
Gol doldurdu. Büyük destek veriyor takımına.
Merhaba, merhaba.
Durmadan ancak
Nasıl nasıl?
Oğlum o acıdı lan.
durmadan tezahüratlarını sürdüren Galatasaray
Oğlum sen de şeysin ha hep böyle bir.
Abi o kim, tam kemiğime geldi lan, vallahi kemiğime geldi.
taraftarlar da desteğe devam ediyorlar.
İndi mi lan?
Oğlum gitsen ileri doğru. Ne
Öleyim mi amına? <laughs>
Samsun'da
Eli.
Abi kemiğime geldi, çok acıyor.
Kanka var mı bir şey?
Davinson.
Alpa elini şişindi mi?
Yo iyi.
Alpa elini şişindi mi?
İndi biraz ya, bak gidiyor.
Muslera zor bir top oldu.
Ne oldu lan? Nereye vurdun elini?
Ya yok bir yere vurmadım.
Abdülkerim orada
Sabah.
Eli var.
müdahale.
Sanki bizim olsun.
Şimdi Yunus'un ortası ceza sahasına sekti Osimhen.
Ya Yunus beklemiyor. Vur be!
Osimhen mükemmel müdahalesi ardından
Aa!
Ya.
Yunus Emre.
İyi müdahale etmiş ha.
Osimhen yerde kaldı.
Abi Yunus bekle ya.
Galatasaray tehlikeli geldi. Şimdi Samsunspor
Ne oldu?
Taraftar niye sıkıyor lan?
çıkma çabasında.
Bitir, bitir, oy bitir.
Hücum devam ediyor.
Kanka dur.
Emre koştu.
Amına kodumun ya bitirmeyecek ya.
Final geldi.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz.
Karşılaşmanın hakemi Ozan Ergün ilk yarıyı bitirdi.
İkinci yarı almamız lazım yani. Ama deplasmanda bir sıfırda İlk yarıya böyle girdik, rahatız.
İlk yarıda pozisyonlar var. Zaman zaman artan tempo.
Oğlum.
Aa abi sütlü mü?
Yo sade üçü bir arada.
Nasıl? Sade üçü bir arada olur mu abi?
Lan dursun yarram al ya.
Abi başkası içsin ya.
Oo, gol.
Abi bende süt şeker yok sade.
Ver kanki ver. Ver ben içerim.
Yarak iç amına koyayım. Ben sana kahve diye getirdim amına koyayım ya.
Vallahi eyvallah abi, adamsın adamsın sen adamsın da.
Ümit abi. Ümit abi sana nasıl böyle bir şey yapabilir bu ya?
Ya amına koyayım elim yanacak hala konuşuyor.
<laughs> Cam kapıyı kapat.
Üçü bir arada içmiyor mu oğlum?
O içmez abi.
Abi şeker süt yok bende.
Oğlum adamlar öyle bir kağıtlar karıyor, öyle bir ses yapıyor ki.
Lan üçü bir arada süt mü var?
Az önce yaptığım ne biliyor musun?
Abi Avrupa şampiyonu var.
Evet, ikinci yarı başladı. Hadi bakalım.
İkinci yarıya başlıyor.
Sonra galibiyet olsun.
Davinson top.
üç puan alalım. Başka bir şey istemiyorum.
Evet.
Gel.
Barış Alper dokundu. Bir araya.
At lan at.
Şimdi Yunus Sara.
Offside'di gibi ondan.
Yunus aldı topu.
Çok iyi be.
Osimhen koşuya başladı. Victor
Atma!
Gol be! Offside yok.
Offside!
Wow!
Victor Osimhen!
Yes!
İkinci yarıya
Victor baba!
İşte oğlum benim be. Ya işte aynı
Victor!
gol molasından
arkadaşım.
Ya!
golle giriyor Osimhen.
Gollerine devam ediyor. Diyor ki beşinci yıldızı alacağım diyor
İkinci yarının başında
En
Galatasaray'a diyor.
fark ikiye çıkarttı.
tehlikeli
Gol kralı bir de ya.
Alacağım diyor, yapacağım diyor.
yedi bir gol oldu.
benim oğlan
Kartım bu muydu diyor.
<laughs> Kart seç. Herhangi bir kart.
Kart seç. Herhangi bir kartlar kırk beş numara Osimhen.
Baba geldi gol geldi ha. Yeminle ben girdim gol oldu ha.
Şapkasını, şapkasını bırak lan onu.
Var sizde bir ya.
<laughs> Şurada herhalde offside
Adil.
İşte
varmış abi.
Adil.
işte kalelerini bu
Sarı. Kaos.
<laughs> Kaos.
maçta da
Bana Osimhen çek.
<laughs>
topu ağlarla buluşturuyor.
Sigara içiyor mu lan bunu?
Ah.
Offside yok ayaklardan.
O kırk beş numara var abi stoper.
Osimhen'in gol öpücüğü
Ayağın ucu bozuyor onu.
Şey diyor ya herhalde, En-Nesyri'ye
kameralara böyle yansıyor ve
Bak ya.
kuyuya git diyor geliyor.
golün coşkusunu yine
Şimdi buradan ee,
Kuyuya kuyuya.
asistleri yine her zamanki gibi
Yine var bakar ona şimdi.
Bakacaklar abi. Onların başka işi yok yani.
taraftarıyla paylaşıyor.
Gol abi gol.
Her attığımız golden sonra bakacaklar amına.
Yo bu gol gol.
Bence de gol.
Bana da bak.
hakem şey yapmıyor ya.
Osimhen'im benim.
Beklemiyor beklemiyor.
Arbnor Muja Şalay
Orada bir şey var abi.
Sokma içeri.
önünde sekti. Emre topu aldı.
Aman aman.
Çevirmek istedi.
Davinson.
Davinson kaleye doğru yöneldi.
Aman ha.
Aferin Eren.
Aferin Eren.
Ne kadar soğukkanlı ya.
Aferin Eren.
Aslanım benim.
Sana şey diyor Eren.
Eren oğlum Türkiye'nin defansı ya lan.
Yine Yunus birlikte geliyorlar.
Uyuttum, uyuttum, uyuttum çıktı.
Yaş olarak kaç yaş
Kanattan Osimhen
Ah!
ya adam ameliyat?
Yine kaçmıştı bak.
topu istedi.
Az
Sara bıraktı
Güzel.
buçuk ya şu
Yunus.
Hazır mı?
anda yaptığını.
Yerden Barış Alper.
Olabiliyor mu?
Öldürme Barış.
Alabiliyor.
Barış Alper Yunus'a.
Ay vur artık. Ya vur artık vur.
Tekrar ceza sahası.
Yani
Barış Alper yerde kaldı.
Barış ne yapıyorsun ya?
Ya Yunus vur artık. Ya.
Oyun sürüyor.
Ya Barış'ı düşürdü de.
ne diyorlar? Kaç yaşında? dört yaşında çocuğuyla ameliyat ediyor lan.
Ya parça değiliz o kadar ya.
Davinson bırakmadı.
Ne abi?
Vur amına koyayım ya.
Ameliyat ediyorlar.
Yerden Yunus'a.
Hadi.
Hadi.
Allah Allah.
Yunus Akgün aldı soluna.
Ben belli bir yaş sıkıntısı var diye biliyorum.
Ceza sahasına girdi Yunus. Baktı kaleye.
Allah Allah.
Vur.
Yunus şimdi yerde.
Bir şey yok.
Torreira.
Bir şey var mı dedi ya.
Torreira.
Aferin Eren.
Tekte dokundu Eren.
Aferin Eren. Aferin Eren.
Ama
Eren.
At be.
Eren sağ
Attı, attı.
Aferin Eren.
doğru şimdi.
At artık Sara.
Gabriel Sara. Gabriel Sara.
Ya Sara.
Aa!
At ya.
Yerde kaldı offside.
Offside herhalde lan.
Offside.
Neyi lan?
Offside. Ya offside da.
Oğlum çok iyi kaçtı lan.
Arkadaşlar bir bayrağını
At bunu ya.
Hani at bunu ya.
kaldırdı.
Bir
Pozisyon offside.
Aferin Eren be.
adım, bir adım, bir adım.
Aa yok.
Oğlum ne offside ya?
Ya yok, offside yokmuş.
Da
Olmasa da atamadı amına
Oğlum nasıl
atamadı zaten.
koyayım.
atamıyorum bunu ya?
Şalay ve Eren'in
Atamadı kanka zaten.
Aferin Eren be. Eren ne bu şansı ya.
merkeze doğru koşuları
Ya vuruyor gibi yap, çek var sonra ya.
Ya Sara. Oğlum Sara'ya Sara, Sara çok rahat
Oğlum nasıl kaçırıyorsun oğlum ya?
Kaleci geçmesi lazım bence.
atardı bunları. Ne oldu Sara'ya ya?
Ne lan?
Adamın
Çok rahat atardı kanka bunları.
Evet.
Ne oldu Sara'ya amına koyayım ya?
da içeri doğru topları takibi, ortaklıkları tehlike yaratıyor yine ikinci yarıda da.
on beş yirmi maçta adamın skor katkısı yok ki. Ya şu Okan'ın yerinde olsam şu an ben Mertens alırım Saray yerine.
O kadar değil canım. Bence bu arada kaçırdı diye, bu
Yet, yet, yetmiş alırım.
Abdülkerim yükseldi.
arada şey, şey dipnot söyleyeyim.
Şu kırmızılar biz bu.
Barış Alper.
Bak gidiyoruz bak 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 bak.
Kaçırdı diye kötü maç çıkarmıyor şu an Sara. Pasları falan iyi.
Yo Saray, Saray iyi oynuyor bu arada.
Evet evet.
Galatasaray iyi.
Onu söyleyeyim.
Victor Osimhen tekrar Barış
Saray bugün iyi de bitiremedi.
Onu söyleyeyim. Hayır
Skor katkısı yok.
Alper'e.
evet tek o sıkıntısı var.
Gidiyor Osimhen.
Bir de asist yaz be!
Yerden gönderdi.
Aa ananı sikeyim Sara!
Aa, Sara. Ya Sara ne yapıyorsun sen ya?
Osimhen bu nasıl kaçar Sara?
Adam bana ne yapsın amına koyayım Osimhen ya?
Köşeye, köşeye düşündü.
Victor Osimhen çizgide
Gene aynı yere vurdu amına.
Bak Musa şu anda o e, Sara'yı çıkaracak.
başladı. Tek kişilik şova.
Abi niye çıkarıyorsun? Dur
Hayır o kadar değil
Yok oğlum ya.
amına koyayım kaçırdı diye ya.
abi.
Ardından Sara dışarıya.
Abartmayın ya.
Kızdım ustam ya. Mertens gel oğlum.
Az önceki pozisyon.
<laughs> Kızım ustam ya.
Öncesinde yaşananlar.
Mertens gir.
Delilenmişsin usta ya.
Eli gelmiş.
Sonrasında devam ediyor Hollandalı.
Bir şey bir şey yok.
Eli gelmiş. Geçmiş olsun kardeşim.
<laughs> Buradan fazla bile geçmiyorsun diyoruz.
Var mı oğlum bir şey?
Van der Gale geçmiş olsun. Offside mi?
Osimhen bıraktı Yunus'a. Yunus ceza sahasında kaldı.
Vur! Sara!
Sara
Amına
Goldü be.
Sara.
koyayım ya.
Offside ama offside offside.
Bayrak havada bu arada.
Çarptı ya. Offside.
Offside offside ya. Çok.
Zor maç kaldı mı lan?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu ağzı kanayan pozisyon mu diyor?
Bodrum maçı çok zor geçecek biliyorsun değil mi?
Ağzı kanadı pozisyon diyor herhalde.
Abdülkerim.
Biliyorsun ama adamlar e,
Ha olabilir. Olabilir.
O pozisyon diyor.
Portekiz, Jose Mourinho'nun eski yardımcısı Morales girdiğinden beri gol yemiyor adamlar Fener maçı hariç.
Orası duruyor.
Aa oğlum diyor.
Fener maçında da ben o
Eren.
Merak et.
maça gittim.
Osimhen.
E, Jose Mourinho önünde izledik zaten.
Osimhen
Stada gittim.
Ne oluyor?
yerde kaldı. Karar serbest vuruş.
Şey, adam kanka altı maçtır gol yemedi.
Oyuncu değişikliği gerçekleşecek.
Takımı bozuk. Fenerbahçe maçta Freddy'yi, Enis Bardi hepsini yedek oturtup
Victor Osimhen'in numarası yandı.
Osimhen aldı.
aynen oturtup en formda stoperlerini
İşte az önce de yaşananlar bu
Alsın ya.
oturtup ikinci yarı soktu hepsini.
şekildeydi. Burada
Evet.
Osimhen aldı.
Muandil Mati, ardından Şaray'ın hareketi.
Sonra haftaya Trabzon'la oynadı. Trabzon'da bütün takım şeyde.
Abi burada vermiş herhalde sarıyı ya.
Sonrasında dışarıya.
Oğlum o... Git kaç tane golüm var öyle amına koyayım ya.
Aynı şeyi
Kalabalık
Ter, ters totem
söyleyecek.
geldi bir Samsunspor.
yaptığın gibi hissettim. Kanka onu yapma bak lütfen.
Ya
Onu yapma bak, onu yapma.
Takımın savunmacıları da hücuma katıldı.
oğlum Samsun'un yenilmesi lazım. Biz U E F A'ya gideceğiz.
<laughs> Hasan da bugün güzel.
Olsun kanka olsun. Fener maçında biri söylüyor kanka şey dedim.
Cim bom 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 beni.
Fener, Fener maçında söylüyor.
<laughs> Biricik sevgilim.
Fener'in aynen.
Ya şu an çok ikilemdeyim ya. Galatasaray yesin istiyorum ama <laughs> atsın da istiyorum.
<laughs>
<laughs> Anladın mı?
Önce Zeki, Kingsley,
Oğlum ya şu topu çıkartın ya.
Eren vermez, Eren vermez.
Lan bu arada...
Şiando Muslera.
Bu, kendi kalesine doksan şey yapıyor.
Ahmet diyor. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Aynen bir tane şey var.
Aa, Ahmet diye bağırıyor.
Kanka bir tane video var ya. E,
Kafam vurma duvar vur.
Değilmiş ama.
Hamlesi yeniden görüntüye geldi.
sekseninci dakikada e, Fenerbahçe'ye karşı Samet'e karşı <laughs> doksana vura böyle vuruyor var ya kalesine.
Talisca, Lucas Torreira.
Kendi kalesine.
Aynen kendi kalesine atışlarla.
Ya kanka bu Bu ne oğlum ya?
Bir şey yok oğlum, bu ne lan?
Allah verdiği karta bak.
Sarı evet.
Sasa hiçbir şey yok.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Yavaş yavaş.
Kanka buna falan vermezsin abi, komedi ya.
seksen beşinci dakika.
Allah Allah seni, seni, senin gibi hakemin var ya, Allah belanı versin senin gibi hakemin.
Ya harbiden var ya sikeceğim böyle liginde, hakeminin de. Ama
Galatasaray taraftarı deplasmanda bir sıfır coşkusu yaşıyor.
Sana o T F F'yi sınava tabi tutan o maşayı Allah bin belanı versin.
Zeki. Offside.
Genellikle Fatih'te faul vermezler, sarı gitti sarı veriyor adam.
Kingsley'nin olduğu bölgeyi kullanmaya çalışıyor.
Abi şu an Premier Lig'de bu hale ver haftaya o maç alamazsın sen.
hakem yemin ediyorum oynamıyorsa ya.
Maç alamazsın amına koyayım ya.
İşte burada offside
Bence de biraz var gibi ya.
Harbiden hakem çok fena oynuyor bak biz harbiden bak şaka maka bak biz skorlar bulduk.
kararı geldi.
Oğlum Allah'tan bulduk
İyi ki
Allah'tan böyle
bak.
iyi ki iki sıfır
Hasan'a
pozisyon pozisyon
ya.
bak ikiyi bulduktan
olmadı.
Aynen.
sonra Hasan'a dedim bak.
Deplasmandaki Galatasaray tribünleri
Hasan'a dedim biz kanka iki, iki, ikiyi bulduk dedim.
ve Samsunspor taraftarları
iki sıfır iyi ki bulduk harbiden.
Şu sarıların hepsi birkaç maç sonra.
Aha kızı gördün mü lan? <laughs>
<laughs> Hayır Galatasaray Galatasaray kardeşim.
Galatasaray şeyini gösteriyor, kızını gösteriyor.
Ha Samsun mu?
Bu, bu arada e, bedel bedelli askerliğim.
Samsun montu var. Şöyle yapıyor.
Bu arada bedelli askerliğim Samsun'a çıktı.
Ben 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 ilk kere o kızı söyledim ya.
Görüşürüz.
Bedelli mi yapıyor?
Biliyorum.
<laughs> Kafa.
Çık Zeki.
Ya kaleye dönecek. Bak, bak dinle dinle. Bak dinle bak şunu anlatacağım bak. Ahmet'in şurada beyinsizliğinden bu yem vuracağım bak. Zeki bu tarafa doğru gidiyor. Ya risk almayacak, taca vuracak ya kaleye dönecek. Dönemiyor ya, arkası dönüyor. La yapma la faul.
Şaka.
Faul yapma la. Yapma.
Bu da faul.
Maçı Abdülkerim bırakmadı ancak faul
O da faul.
Çıkacak çıkacak.
Apo ne yapsın?
kararı var.
Kanka Samsun attıracaklar bak. Açacak Samsun.
Vallahi kurduyla oynuyor ya.
Ceza sahasına Ahmet.
Oy.
Gol pozisyonu kaleci Okan, dönen top Ahmet.
Ahmet.
Ahmet zaten bunu atsa.
Ahmet Kutucu yerden bıraktı
Mal
Ahmet zaten bunu atsa
bir kez daha Okan.
amına koydum oğlu be.
kanka, tamam mı? Yani.
Geri geriye Barış
Mal ya.
At oğlum.
Alper'e. Barış Alper Yılmaz.
Adam golünde Mertens var, vermiyor ya.
Dries Mertens.
Aferin Mertens be.
Barış Alper çevirdi Morata'ya gelmeden Zeki Yavru.
Oh. Murat'a gelse gol ha.
Van Drongelen.
İyi bastık ya.
Yeniden dönen topu aldı Galatasaray Lemina'yla.
Hayır ya, avaraj avaraj bir gol daha atın ya.
Maçı bitirme şeyiydi ya.
Bir şans daha Samsun'da.
Maçı bitirme golüydü o.
Evet, maçı bitirme golü.
Galatasaray kullanacak.
Sam, bak Sam
Aa, işte bu Okan.
Okan Buruk.
Deplasman taraftarı
Samsun iyi, iyi
Okan Buruk oley.
selamlıyor.
oynuyor da.
Okan Buruk.
Okan.
Deplasmanında.
Galatasaray
Okan Buruk oley.
Buruk oley.
Okan Buruk.
Galatasaray oynatmadı. İyi oynuyor.
Okan Buruk oley.
Okan Buruk oley.
Trastan be, helal olsun.
Samsun iyi oynuyor normalde.
Adil'e bir alkış buradan.
Sağ ol.
Bravo Adil.
Dünyanın en büyük iddiacısı.
Ahmet ortası Ahmet Kutucu.
Evet.
İddia kralı.
Çok iyi iddia oynadı bu arada.
Ahmet Morata.
Aha.
Mertens.
Mert gol geliyor ya bence.
Mertens. Dries Mertens'in ortası.
Aha. Ahmet.
Ahmet sekti kaleye doğru.
Lemina.
Röşet Okan son anda.
Onu sikeyim.
Mario Lemina bayrakta var,
Offside offside.
Ne güzel vurdu lan.
offside.
Maçta bitti güzel.
Mario Lemina.
Offside.
Yes.
üç puanı kazandık.
Bravo.
Yes.
Son gün dediğimiz
Zor deplasmanda müthiş bir
Evet yarın
Samsun'da maç
puan.
yarın Başakşehir'le oynuyoruz.
bitti.
Antalya Serik'te bu.
Zorlu
Yarın
Antalya Serik'te uğurlu geldi bu üç puan.
deplasmanından İstanbul'a üç puan Galatasaray.
Yeah!
Amına.
ben yapamıyorum, ayağım sakat.
Ayağı sakatlandı, sakatlandı.
Güzeldi güzeldi.
yirmi
Evet, çok iyiydi.
Beşiktaş maçını çekeriz yarın.
dakikada bir gol daha.
Ha? Beşiktaş maçı. O zaman arkadaşlar yarın görüşmek üzere.
Yok oğlum ama yarın yarın biz yine üç puan hediye edeceğimiz için.
Hayır bravo.
Erik Görnüm kim bu amına koyayım?
Samsun'da haftanın açılışı.
Erik Kön, Erik Kön.